Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle e, yapacağım video e, şu e, şeyle çekeceğim. C S G O'da e, E S C'nin altındaki tuşa bastığımızda normalde konsol açılması lazım ki bazıları kişilerde, arkadaşlarımızda açılmıyor. Ben de öyle bir video buldum. Çekmeye karar verdim. E, yapamayanlar için lütfen beni izle, izlesinler. Faydam olabilir inşallah. Ee, şimdi ilk Steam hesabına giriyoruz. Buradan kütüphaneden, yani oyunlarımıza tıklıyoruz. Sizde fark etmiyor, böyle gözükebilir. Böyle, böyle. Genellikle bazı arkadaşlarımız da böyle gösteriyor. Biz, ben de böyle göstereceğim. Ee, C S G O oyununun sağ tıklayıp özelliklere tıklıyoruz. Başlatma seçeneklerini ayarla diyoruz. Sizde bu böyle olacak. Aşağıdan attığım e, kod gelecek. Böyle bir kod. Bunu yapıp tamama basıp kapata bastığınızda C S G O'ya girip, ben istiyorsanız gireyim mi? C S G O'ya girip e, direkt otomatikken e, hemen geliyor konsolünüz ya da E S C'nin altındaki tuşa bastığınızda geliyor. Kapatabilirsiniz. E, ba- bazı hatalar verir verebiliyor. Onları da göstereceğim ama e, gördüğünüz gibi oldu. E S C'nin altındaki tuşa basıyorum. Kapatıyorum. Açıyorum, kapatıyorum. Açıyorum. Pardon, açıyorum, kapatıyorum, açıyorum, kapatıyorum. E, gördüğünüz gibi olmuş bulunmaktadır. E, faydam olduysa kanala abone ve like atmayı unutmayın. Başka videolarım da gelecek. Beklemede kalın. Takip ederseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.